Bu arada iki item birden bitirip şimdi olacakları onlar düşünsün. Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Draven videosuyla karşınızdayım. Bir dakika. Adama bir agresif oynayayım yazalım da Draven erken oyunu güçlü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün Draven oynuyoruz. Bildiğiniz gibi Draven erken oyunda en güçlü şampiyon. Yani aksini iddia eden yoktur herhalde. Ya erken oyunda gerçekten en güçlü şampiyon Draven arkadaşlar, ki bir A D C olmasına rağmen. E, Draven'ın bu gücü nereden geliyor diye soracak olursanız ilk skillimizden, yani baltalardan geliyor arkadaşlar. Aynen şu şekilde bak, balta yere düşüyor. Her balta tuttuğumuzda altta pasifimiz doluyor. Bak şu an dört. Bak tuttum beş oldu. Bir daha tuttum altı yedi. Neyse bu bu şekilde artıyor arkadaşlar. Ve kill aldığımızda bunlar bize gold olarak geri dönüyor arkadaşlar. Yanımızda Braum var. Ee, adama agresif oyun dedik. Elinden gelince o da agresif yapmaya çalışıyor. Çünkü Draven oynarken arkadaşlar agresif oynayın. Ya karşı ormancı gelirse bir tık sıkıntı olabilir. Ama yanınızda eğer doğru düzgün bir support varsa sizi korumak için elinden geleni yapar arkadaşlar. Ve ölmeyebilirsiniz. Hatta üzerine karşı ormancıyı da kesebilirsiniz. Şöyle adamları bir dürtelim. Bir dakika. Baltayı düşününce arkadaşlar direkt yine ilk skillimize basıyoruz. Ee, ilk skill'i boşu boşuna kullanmayın arkadaşlar. Baltayı düşürünce kullanın. Bak şu an mesela baltam düşüyor çünkü konuşmaya çok odaklandığım için. Adamlar kule altına kapandı ya. Bir dakika. Aha. Flash attı. Ignite'ını da attı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir dakika, bir dakika. Geliyorum kanka, geliyorum. Çok güzel. Tamam, güzel. Enni flash'ını ve tutuşturunu aldık arkadaşlar. Bizim için worth oldu. Benim de spelllerim gitti ama sıkıntı yok. Şu minyonları kesip base atalım ya. Bu şu an... Aha bir dakika. Vur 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 vur. Tamam, güzel güzel. Ezreal'ın flash'ını aldık arkadaşlar. Buraya hemen seri bir şekilde itip base atmamız lazım. Hatta şu an base atsak daha iyi olur. Aynen. Şu an base atalım. Nasıl olsa minyonlar orada durdu arkadaşlar. Direkt geldiğimiz gibi minyonları keseriz. Tam lane'imize tekrar geri geldik. Minyonları aldık arkadaşlar. Bir dakika. Şu an girebiliriz. Bak Ezreal şu an hata yaptı. E'yle direkt üstüme atladı. Atlamaması gerekiyordu. Ezreal öldü. En iyi de keseriz. Ultimi de attım. Güzel. Temiz. Yani eğer arkadaşlar Draven oynarken baltaları dikkat ederseniz gerçekten karakter yok ediyor. Ki bak dakika üç direkt iki kill aldık. Çok da rahat aldık. Yani şimdi kanun susamışı bitireceğim mesela. Fight'ta daha çok uzun süre kalmamı sağlayacak bu item benim. Konuşmaya o kadar çok <laughs> dalmışım ki. Neyse. Lol. Gerçekten lol yani. Neyse arkadaşlar buraya geç. Şöyle tekrar seriden koridorumuza girelim derken Vay girdi orada. Ölme lan. Geliyorum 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 geliyorum. Oyalayın onlara, geldim.
Bir dakika. Bunu alırız ya, tamam. Annie öldü. Flash attı. Sıkıntı yok. Ben de flash atacağım. Hop bir tane daha vurayım. Tamam güzel. Hatta Ezreal'ı da alırız da gelmez. Ya ben olsam ben de gelmem arkadaşlar. Karşınızda bir Draven varken gerçekten dikkat edin. Draven hiç anlamanız bir anda kafanıza çok fena vurabilir. Draven güçlü karakter arkadaşlar. Bence oyunun en güçlü karakteri. Bu arada Draven e, Baron Koridor'una çok güzel gidiyor. Ben arada Baron Koridor'una oynuyorum gerçekten. Hatta A D C'den daha güzel gidiyor. Eğer karşınıza yakın dövüşçü bir şampiyon geliyorsa hem minyon aldırmıyorsunuz hem çok çabuk öne geçiyorsunuz koridorda. Eğer A D C'de e, yanınızdaki support size ayak uyduramazsa A D C'de pek bir şey yapamıyorsunuz bazen. Yani bunlar benim başıma geldi arkadaşlar. Eğer supportunuz size ayak uyduramıyorsa yani elinizden bir şey gelmiyor ama e, Baron koridoruna oynarken tek oynuyorsunuz. O zaman daha çok iş yapıyor gibi. Eğer yanınızdaki adamlara güvenmiyorsunuz arkadaşlar, alın Draven'ı, Baron koridoruna geçin, orada rahat rahat oynayın. E, Baron koridoruna oynadığım bir video da var bu arada elimde de. Atmadım, belki atarım. Duruma göre atarım arkadaşlar izler, isterseniz. O da çok güzel bir maçtı. Bir dakika geldim kanka. Buradan bir şeyler çıkar mı? Şu an kendimi göstermiyorum. Tam Braum baitliyor. Annie'nin stun'ı var. O biraz sıkıntı olabilir de. Güzel ulti attı Braum. Ama Annie de güzel ulti attı. Derken lan. Abi öldük ya. Sıkıntı oldu. Bir tık sıkıntı oldu. Orayı bir tık oynayamadık. Gerçi yapmamız gerekeni yaptık ama neyse, sıkıntı yok. Şu an buraya bayağı ittirdik ama adamlar bize gelebilir derken bir dakika. Şu an Braum yanında diye güveniyorum derken Darius geldi, bir saniye. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam güzel. Şu an Annie bana ulti atacak derken attı. Ya sen hayırdır ya. Yat lan aşağı. Ultimizi şu an çok güzel vuruyor ya. Buraya aslında devam edebiliriz şu an. Bir dakika. Tamam. Çok güzel. Bunu da aldık. Güzel güzel güzel. Akali de orada Darius'u almış. Tamam temiz. Bak buraya aslında oyun... Lan. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Eline geldi, şu an agresif oynamaya çalışıyorum. Master da geldi. O da flash attı. Güzel. Baltaları düşürmemeye çalışıyorum şu an. Yoksa burada bir fight çıkarsa sıkıntı olabilir. Şu an çift balta var elimde gördüğünüz gibi. Bir dakika ben buradan aşağı iniyorum ya. Gider ayak şunu da keseyim bari. Zaten hasarımız yüksek arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok rahat kesiyoruz. Ahri çıktı gerçi alt koridordan ama neyse. Mid'e devam edelim o zaman, yapacak bir şey yok. Şu kuleyi alalım artık ya derken Ahri enteresan bir ulti attı bize. Master ne yapıyorsun kanka? Şu an şu an hasarım iyi ya. Şu an korkusuzca önde oynamaya çalışıyorum. Braum da elinden gelince benim yanımda duruyor zaten. Buradan Braum'a selamlar olsun. <laughs> Artık kimse cellat dayı. Bir base atalım. Abi base attık, koridor tekrar geldik de Annie Annie'nin stun'ı bir tık sıkıntı ya. Ka- çık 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 çık. Şöyle bir ulti atacağım arkadaşlar.
Tamam güzel, ultiyle minyonları temizledik en azından bir kısmını. Bak şu ejderi almamız lazım. Ejderler çok önemli arkadaşlar. Ejderlere önem verin bu arada. Tamam onu Vay'a bırakalım. Master geldi. Sen beni kesemezsin Master. Ne yapıyorsun ya? Adam geldi bana Q attı, flash attı, öldü. <laughs> Yani. Tamam Master A D C kolay kesiyor da beni şu an kesemezsin kanka. Çünkü Draven oynuyorum. Kritiklere bak, yedi yüz seksen yedi yüz seksen kritik atıyor karakter. Hop ultimi attım. Güzel. Hop bir tane daha vurayım. Tamam en iyi aldık. Canımız çok az. Şu ayıyı bir çek de bir. Bir dakika. Tamam güzel güzel güzel. Ahri'nin E skillini güzel dodge'ladık. Ezreal sen ne yapıyorsun ya? Bir tane vurayım kafana. Güzel. Maç güzel ya. Maç şu an çekişmeli gidiyor arkadaşlar. Çekişmeli maçları severim. Bir base atalım hemen. Bombardıman topunu alalım. Gir kanka, geldim arkandayım. Korkma. Bir dakika. Tamam aldık buraya aldık. Güzel güzel güzel. Bunu da alırız. Yetişebilirsek derken ne oluyor lan, bizimkiler flash attı. <laughs> Neyse güzel. Master'da aldık bir tane vurayım. E niye vurayım bari bir tane. Gel lan. O kadar balta çeviriyorum. Elime çift balta. Boşa gitmesin. Bak şimdi baltalarım gitti. Oldu mu? Neyse ilk skill'e basıp bir baltamızı elimize alalım derken stun yedik. Sıkıntı yok. Lan. Ulti efsaneydi bu arada. Ulti niye öyle attı ki o anlamadım. Ha, en önümdeydi. Ultiye bastım. Eniye doğru atar dedim. Gitti ultiyi bizim base'e doğru attı ya. Neyse sıkıntı yok. Adam Q S S bastı kaçtı ya. Şu balta tutma olaylarına alışırsanız arkadaşlar gerçekten çok güçlü oluyor Draven. Ya. Şimdi bazı arka... Lan. Lan ne diyordum ya, ne diyeceğimi unuttum. Neyse öldü bu, güzel. Bazı arkadaşlar Draven alıyor arkadaşlar, baltaları tutamıyor. Yani bilmeyen arkadaşlar. Ondan sonra diyorlar ki Draven güçsüz. Alakası yok arkadaşlar, Draven çok güçlü. Bak şu an hasarı görüyorsunuz. Şu an bir de korkusuzca tank gibi önde oynuyorum ya. Bir de can ye-, yenilemem fazla olduğu için can çalmam. Yani adamlara bam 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 vuruyorum arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi. Adamlar hiç ummadık anda fazla hasar yiyorlar zaten. Hop bu da öldü. Abi niye bütün killer başkalarına giriyor ya? Adamlara bir vuruyorum yüzde on canı kalıyor, geliyor başkası alıyor kill'i. Çok sinirlendim şu an. <laughs> Bir dakika. Direkt kule altı girdim arkadaşlar. Yani fazla söze gerek yok. Görüyorsunuz. Adamı iki kule altına kestim çıktım. Yani can çalmamla fazla olduğu için. Bak şuraya bak, iki yüz yirmi yedi can çalıyor karakter ya. Master'da keserim. Yani kanka benim can çalmam çok fazla. Bilmem farkında mısın? Yani. Neyse şu an açıldık ya. Şu an bayağı götürüyoruz yani. İtemlerimiz de bitti.
Şuna şu minyonlara vuralım. Aslında bir base atmam lazım benim çünkü manam bitti arkadaşlar. Base atmak lazım. Manam olmadığı için W basamam, E de basamam, Q da basamam derken kısayısı büyü basamayacağım için o yüzden base atıyorum. <laughs> Gereksiz bilgiler de bugün. O, bu arada iki item birden bitirip şimdi olacakları onlar düşünsün. Tamam, tekrar geldik. Bu arada bizimkiler Baron'u da aldı orada. Güzel. Büyük ihtimal oyun burada bitecek ya. Bu arada dereceli maçtayız arkadaşlar derken bir dakika. Hop şöyle bir ulti attım. Tamam, Master öldü. Kanka o yani W basman seni kurtarmaz biliyorsun değil mi? Hop şu anda böyle şöyle bir vuralım. Ben de kalsın o kill, tüy ben alamadım. Ezreal'ı keselim var, ne yapalım? Bak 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 hasarı gördünüz arkadaşlar. Adama yarı can attım direkt. sekiz yüz kritik attım adama. Adamın zaten bir buçuk K canı var, direkt yarı can attık adama. Oyun büyük ihtimalle burada bitecek. Ya keşke bitmese de biraz daha size gösterebilsem Draven'ı, Draven'ın gücünü ama yapacak bir şey yok. Hı hı. Sen hayırdır ya Ahri? Güzel bir kill daha aldık oradan. Tamam, şu an oyunu bitirebiliriz. Adamlar zaten doğmasına daha çok var. Güzel güzel maçtı arkadaşlar. Hop terfi ettik arkadaşlar. Ee, gold olduk bu arada. Güzel güzel, altın dört olduk. Bu ne abi, bana böyle bir şey geldi birinci diye. Neyse teşekkür ederim Riot Games. O bana verdiğin birinci amblemi için artık ne işe yarıyorsa. Maç skorlarımız bu şekilde arkadaşlar. Gayet iyi. on üç iki on oynamışız. Gayet güzel yani maçı taşımak için elimizden gelen her şeyi yaptık. Braum da güzel oynadı ya. Yani adam lane'lere bana ayak uydurdu elinden gelince sağ olsun. Hasar tablom bu şekilde arkadaşlar. Tam tamına otuz yedi K hasar vurmuşum. Yani çok iyi ya. Bir de maç e, çok fazla uzun sürmemesine rağmen çok güzel bir hasar vurmuşum arkadaşlar. Bizim Vi sekiz K vurmuş. Niye o kadar az kalmış anlamadım. Bizim <laughs> bizim Braum'u cellat dayımız dokuz K ondan daha fazla vurmuş. Yani maçı iyi güzel taşımışız ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.